Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Minecraft'ta kürek, çapa ve kazma, kılıç nasıl yapıldığını göstereceğim. Canım gitti zaten oradan atladığım için. Şimdi yapayım. Hemen şöyle nasıl yapılıyordu? Aa, çok açız. Hemen yiyeceklerimizi yiyelim. Ha, yiyeyim şunu şöyle acıkmışım. Bu kadar yeterli. Hem şimdi yapmaya devam edelim. Tahtamızı şöyle şöyle yapalım. Şunu da alalım. Şuraya koyalım. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şundan tekini alayım. Şimdi kazma şöyle. Şunu şöyle koyuyorsunuz. Kazma oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu yerine koyalım. Kılıç da şöyle. Şunu koyuyorsunuz. Şunu da şöyle koyunca kılıç oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Balta da şöyle oluyor. Şunu şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şunu alalım. Şöyle bunu da böyle koyuyorsunuz. Balta oluyor arkadaşlar. Şimdi de şey göstereceğim. Çapa nasıl yapılır? Çapa da şöyle yapılıyor. Şeyimiz kalmamış. Şöyle yapalım. Hemen alalım. Şuradan şöyle koyalım. Arkadaşlar çapa şöyle yapılıyor. İşte gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Bugün kısa bir video oldu. Özür dilerim. Hemen uyuyayım. Görüşürüz arkadaşlar.